Sana dair. Yaşam kadar gerçek, yaşamak gibi sahte. Öyle çok şey var ki yaralayan insanı. Bir yürek çarpıntısı. Onu her gördüğünde öyle çok şey var ki bak sana dair. Yanlış aşklar yaşadık, yanlış köprülerde. Yanlış gemiler yakıp aldırmadan iki damla su çaldık. Zamanın pençesinden aldırmadan, aldırmadan. Mucize gerek bize, gidecek bir başka düş. Bir düş ki korkmamış zamanın karşısında. Ve bir çağ gerek bize ve bir çağ bundan özgür. Öyle çok şey var ki bak sana dair. Sonra kuşlar gitti. Anladım dünya yorgun, sen yorgun. Tortusu kalmış eski bir korkunun. Görmedik, duymadık, demedik bunlar kötü. Biz var mıydık? Aşk var mıydı? Bu ne senden ilk kaçışım, ne de ilk düşüşün yüreğime. Ne bu senden son geçişim, ne de son küsüşüm kaderime.